Kartepe Belediyesi'nin kültür sanat etkinlikleri kapsamında ünlü bir konuğu vardı. Gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak Kartepelilerle buluştu. Dilipak, Türkiye gündemini oluşturan operasyonların perde arkasını sorguladı.
Dünyada yaşıyoruz derseniz,
Kartepe Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında Abdurrahman Dilipak Kartepelilerle buluştu.
Allah kadir mutlaktır. Mutlak iktidar sahibidir. Bizim yardım eden Allah'ımız var. Onlara yardım eden şeytanlar var. Mason locaları var.
Türkiye üzerine oyunlar başlığı altında pek çok konuda çarpıcı açıklamalar yapan Dilipak'ı Kartepeliler ilgiyle takip etti ve salonu doldurdu.
Bizim yeniden Müslüman olmaktan başka çaremiz yok. Atalarınızın dini sizi cennete götüremez. Allah'ın dinine döneceğiz. Onu da Allah'ın kitabını okuyarak, peygamberin siretini ve sünnetini, yoksa kafalarınızı şeyhlere kiralayarak, kulaktan dolma bilgilerle din öğrenmeye kalkarsanız Allah'ın dini sizi tek bir kardeş yapar. Yaşar Nuri'lerin, Zekeriya Beyazlar'ın, Adnan hocaların anlattığı dinin peşinden giderseniz kalkancıların peşine düşersiniz.
Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık ve eşi Nurten Karabalık'ın ev sahipliğinde Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konferansı dinleyenler arasında Başbakanlık Müşaviri Enes Çakmak, AK Parti İl Başkanı Mahmut Civelek ve eşi, AK Parti Kartepe İlçe Başkanı Hasan Kandaz, AK Parti İl Yöneticileri, Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri ile çok sayıda vatandaş yer aldı. Salondakilerin dikkatle takip ettiği Abdurrahman Dilipak gündeme dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin jeopolitik önemine de değinen Dilipak, dış güçlerin oyunlarına karşı birlik olma mesajları verdi.
Kim daha şanslı ve güçlü? İşte sizin bu din algınız yüzünden sizin dininizle uğraşıyorlar. Dininizi protestanlaştırmak istiyorlar. Dünyada bu anlattığım sömürü düzeninin devamına mani olacak tek bir topluluk var, o da sizsiniz.
Son olarak sadece sigaraya 10 milyar TL harcandığından bahseden Dilipak, dinleyicilere sigarayı bırakma çağrısında bulundu.
Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.